Welcome, how are you? Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Bizde de protokolde milletvekili belediye başkanı üsttedir. Birincisi böyle. Evet, ben öncelikle çok kıymetli. Bütün dünyanın zor bir süreçten geçtiği, pandemi süreci, savaşlar, ekonomik sıkıntılar, enerji darboğazı gibi konularla uğraştığı bir dönemde birlik ve beraberliğimizin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Sırbistan'la Türkiye'nin dostlukları var. İki devlet başkanının çok kıymetli ilişkileri var. Bunlar çok tabii önemli ve değerli ama özellikle Sancak bölgesi de bizim için çok değerli ve kıymetli. Onun belediye başkanlığını, başta Novi Pazar Belediye Başkanımız olmak üzere onlarla ilişki içerisinde olmak, irtibat içerisinde olmak bizim için de son derece büyük bir mutluluk.
Ve yine Putin ve Priyokole.
A nadam se da će biti dobar temelj, znači naš ugovor koji ćemo potpisati danas.
Üst düzeyde bu pozitif ilişkilerin yerelde de belediyeler anlamında da bu tarz ilişkilerle güçlendirilmesi oldukça önemli.
Želim da se zahvalim na gostoprimstvu. Ovo je rezultat jedne dobre prethodne saradnje u prethodnim godinama koju smo imali sa gradonačelnikom Alinurom Aktašom.
Sayın Başkanımız Alinur Aktaş'la birlikte daha önceki senelerde yaptığımız işbirlikleri, görüşmelerin neticesi olarak bugün buradayız.
Saradnji. Znamo da su za Ramazan baš imali smo čast da nas posetite i pokazuju da, pa mogu da kažem, Novom Pazaru, Sandžaku, da se budu bolji odnosi između
Narodnim poslanicima i svima koji su nas dočekali kao musafire. Pa Ezgin, kao i vaše udruženje koje ovde postoje i prije svega jedan divan čovjek.
Sam baš, jer sinoć sam bio malo bolestan.
Bu saate kadar bütün programlar iptal.
Dobio sam infuziju, dosta, sve sam znači otkazao, sve sastanke sam.
Bir fotoğraf alayım ben. Başkan fotoğraf alayım.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Türkiye, Sırbistan ve Bursa Novi Pazar kardeşliğinin gelişmesine vesile olsun. Yaşasın her iki şehrinde kardeşliği inşallah. Artarak devam etsin.
Değil mi?
Yine Sırbistan
Bačevac. Bačevac.
Bačevac.
Tako je.
Vekillerimizin de şahitliğini alalım.
İki dağın arasında kalır gibi.
Buradayız. Çekiyorum.
Boyuma göre olabilir de.
Teşekkür ederiz.
Hadi olsun. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Tabii Balkanlar deyince Türkiye'de gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızdan başlamak kaydıyla her devlet yöneticimiz, her bir vatandaşımız ayrı bir heyecan duyar. Sırbistan'da, Sancak bölgesi de, Novi Pazar'da bunun en özel noktalarından bir tanesi. Dolayısıyla bugün zaten bir gönül kardeşliğimiz olduğu şehirle resmi bir kardeşlik anlaşması imzaladık. İnşallah her iki taraf için de hayırlı olsun. Buna destek veren çok kıymetli iki AK Partili Bursa Milletvekilimiz Sayın Mustafa Eskin'e ve Sayın Refik Özen'e çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde oradan gelen kıymetli milletvekilimize, Sırbistan milletvekilimiz Muammer Bey'e de, Baçeveş'e de çok teşekkür ediyorum. Bu ana şahitlik ettiği için. İnşallah güzel neticelere vesile olacaktır. Zaten bir gönül kardeşliğimiz vardı. Bunu bugün resmiyet altına almış olduk. Her iki belediyenin meclisleri karar aldı. Dışişleri Bakanlıkları onayladı ve bugün de biz nihai imzaları burada hayırlısıyla atmış olduk.
Pa sigurno da naše potpisivanje sporazuma o bratimljenju između grada Burse i Novog Pazara ima veliki značaj za grad Novi Pazar i građane Novog Pazara i građane Srbije. Ovo je rezultat jedne dobre saradnje u prethodnom periodu koju smo imali sa gradom Bursom, sa gradonačelnikom Ali Nurom Aktašom, sa predstavnicima u parlamentu Republike Turske, doktorom poslanikom Mustafom Eksinom i gospodinom poslanikom Refikom. Tu je sigurno doprinelo i saradnja dobra današnjem potpisivanju i počasni konzul.
Buradayız Sayın Başkan. Buradayız. Çekiyorum.
To je slika od svile.
Biz geçen sene Türk Dünyası Kültür Başkenti'ydik. Azerbaycan'a devrettik şimdi.
Prošle godine sliku koristimo isto.
Zamanı.
Tamam.
Buyurun.
Buradayız. Buradayız. Buraya bakalım.
Tamam. Tamam hadi.
Tamam.